Merhaba millet, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Bu arada mikrofonumu da yakına alayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu videoyu bir tık erken attım. Bundan sonraki Kaptan Tsubasa Ace diyorum artık. Ben de öyle diyeceğim. Onun videosu gelecek. O videoyu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. İndirim açıklamalar kısmında hediye kodları var. O ilk elli kişiye, videoyu izleyen ilk elli kişiye o hediye kodları gelecek. Oyun içinde hediyeler gelecek filan bir şeyler olacak. Ve şu an gelelim Dream Team'e. Dream Team şu ana kadar altıncı yıl anniversary, yani şu ana kadar gelen transferler olsun. Ne bileyim oyunun bakışı, ıvırı, zıvırı, cartı, curtu filan olsun. Abi en bad, en kötü anniversary dönemini yaşıyoruz abi. Hiç mi bir heyecan olmaz? Hiç mi bir, yani bir değişiklik, hiçbir şey mi olmaz? Adamlar utanmasa yemin ederim sanki Samurai Blue'ları, yani samuray kartları yapmayı unutmuşlar da böyle aceleyle bir şeyler yapıyor kafasındalar abi. Şu an anniversary başlayalı sekiz gün oldu. Dream Collection, Super Dream Collection geldi. Ama sekiz gün içerisinde anniversary'de baya baya oyuncu ver-, vermesi gerekiyordu normal transfer olsun. İşte ne bileyim Fransa'sı, bilmem neyi, cartı, curtu, Arjantinlisi filan. Şu an baktığımız zaman sadece bir Japon stepi geldi. Ve onun yanında da bir tane Brezilya stepi geldi. Üçer oyuncu. Ve bunlar da çok gereksiz. Daha gelecek bir sürü adam var. Neden bu kadar kötü bir anniversary geçiriyorlar? Ben de merak ettim. Yani hiç şeyi yok. Hatta utanır insan yani şu Dream Collection'ı yapmaya resmen insan utanır.
これが注目選手。
Abi şuraya bakar mısın ya? Abi D C'de verdiği karta bakar mısın ya? Bu benim hatırladığım kartsa yemin ederim iki sene öncenin D C'si olması lazım bu ya. iki sene öncenin D C'si bu abicim. yedi bontu vermiş. Gerçi yeni getirmişler ama nedir abi bunlar ya? Buna benzer iki sene. Abi aynı kartları getirip getirip önümüze koyuyorlar ya. Yani dört tane Dream Collection nedir arkadaşım? dört tane Dream Collection. Hele bu adam. Yani şu an manga animede bile böyle bir olay yok. Yani Çinliler, Minliler, ıvırlar, zıvırlar animede yok. Sen neden böyle bir şey yapıyorsun abi? Şuraya bakar mısın ya? yedi botları koymuş buraya. yedi bond insanlar alsın da çöp kart. Oğlum altıncı yıl dönemindesin ya. İnsan utanır bu kartları vermeye. Bir tek bu iyi. Bir de Wakashimazu'yu. dört tane kartın arasından Wakashimazu'yu nasıl çıkarmayı planlıyorsunuz beyler?
yüzde altı S S R çıkma demiş. dört tane kartın içinden bunu nasıl çıkartacaksınız ya? Ya ben hiç mutlu değilim. Gerçekten iğrenç. Yani bu kafa bana hiç uymadı. Hiç uymadı ha. Wakashimazu iyi mi? E, tabii iyi. Şimdi, şimdi Wakashimazu'ya da sallamayalım burada. Zaten animede, yani şu an oynanan animede Wakashimazu zaten baya baya belirgin iyi olduğu, kaliteli olduğu gözüküyor. Ama gel gelelim abicim. Yani dört tane Dream Collection ne demek ya? Player Data'dan bakacağım Wakashimazu'ya. Abi Reis'e bakacağım. Önce bir Genzo'yu görmek istiyorum. Genzo biliyorsunuz hype kart. Yani tamam, her ne kadar böyle özelliği biraz bir tık azalsa da ama hala hype kart. yirmi iki yirmi bir olarak gelmiş. on altıda power'ı bilmem neyi var. yirmi iki yirmi bir. Bunun statlarına göre Wakashi'yi kıyaslayacaksınız abi şimdi. Hep beraber kıyaslayacağız. Neredesin oğlum Wakashi? Genzo, Hyuga, Nitta'lar, Sano'lar. Wakashi nereye attı lan bu? Morizaki burada. Ananı seveyim, Wakashi yok. Allah Allah, kategoriyi bile getirdiler oyuna ya. O kadar çaresizler. Şu an çoğunuz yazıyor. Kör. Ama ne yapalım abi, bulamadım Wakashi'yi ya. Neyse, Wakashi'yi buradan bulamayacağım anlaşılan. Görmüyorum yani, ya da formasını falan değiştirirler. Başka bir yere arıyorum. Şuna hemen buradan bakalım abi. Nasıl olsa Genzo'yu baz alacağız kendimize ki. Wakashi şu an hemen hemen oyunun en iyi kalecisi olacak. Wakashimazu. Yani statları bir K. Power'la tekniği de yaklaşık iki üç K yukarıda. Yani Genzo'dan şöyle desek yani bir, bir tık, hatta bir buçuk tık daha iyi yapmışlar. Wakashi çok iyi. Yani bilmiyorum ama benim, benim çok bir beklentim yok ya beyler. Yani nasıl çok bir beklentim yok? Abi saçma geldi bana ya. Çok saçma geldi ya. Yani şu an anniversary döneminin çok basit geçmesi gerçekten beni çok rahatsız ediyor. Şurada mesela bu kartları vermişler. Ne diye yarıyor bu kartlar onu da bilmiyorum. Bir bakayım dedim. Ya bilmiyorum, sizin görüşlerinizi çok merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani sizin için de bu anniversary dönemi biraz sönük geçmiyor mu? on tane oyuncu geldi lan. Bakalım yeni bir adam var mı? altıncı yıl. Ödül bu.
君のチームの守護神となることを約
Evet, Shingo Hernandez.
Abi hepsi mi eski kart lan? Al işte bu kartları bize veriyorsun. Hiçbir işimize yaramayacak kartlar yani. Ne yapacağız biz bu kartları? Hiçbir işe yaramayacak yani. Allah, bunlardan birini al diyor. Allah'ım yarabbim. Bir de birini al. Tagger birini alayım bari. Allah Allah. Saçma saçma işler ya. Saçma saçma işler ya. Neyse bunları daha sonra açarız. Allah Allah, devam ediyorum.
僕もここで負け
Neden devam ediyorum lan ben? on tane geldi yine.
俺とディアスでアルゼンチン
Pascal. Eski kart. Vulkan.
この世界で生き残る
Galvan. Oo, Pierre. Fes Pierre ha. Bunu alınır.
仕事しカルスの
Eski bir kart. Ve misaki. Pierre'i Pierre'i bir alalım biz ya. Pierre'i alalım. Videoyu da burada bitireyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ne bileyim işte ben dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım size. Büyük ihtimalle ikinci hesabıma bir transfer videosu atacağım. Bu kadar. Akşam bundan sonra yayınlanacak olan A C videosunu da kaçırmayın. Hoşça kalın.